Herkese merhabalar. Ee, karşımızda A Y T iki bin yirmi dörtte çıkmış fonksiyon adına sorulmuş iç gıcıklatıcı bir soru var. Ee, okuyalım soruyu. Dik koordinat düzleminde sıfır bir kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonları ile y eşittir x doğrusunun grafikleri aşağıda verilmiştir diyor. İşte sıfır bir açık aralığındaki A B C gerçel sayıları için, yani hepsi sıfır birin içindeymiş, dikkat ediniz. Şu üç eşitsizlik sağlandığına göre A B C'yi kıyaslayınız demiş. Ben sorunun o kısmını kesmek zorunda kaldım. Grafiği daha büyük gösterebilmek adına. Çünkü bazı şeyleri anlatmak için grafiği büyütmem gerekiyor. Ee, soru bayağı bir dikkat isteyen bir soru çünkü. Şimdi bakınız üç tane eşitsizlik var. Ben bu eşitsizliklerin hepsini sağlayacağım ama birden fazla şeyi aynı anda düşünmem gerekiyor. O yüzden iyi takip ediniz. Şimdi burada F kırmızı, G mavi fonksiyon oluyor. Dikkat ediniz, A'nın en küçük kalması lazım. F A'nın ondan daha büyük, G A'nın en büyük olması lazım. Yani baktığınız zaman arkadaşlar mavinin kırmızıdan büyük olduğu yerlere bakmanız gerekiyor. Şöyle üç bölgeye ayıralım biz bunu. Bakın şu birinci bölge. Şu küçük sütun bakınız. Sıfırdan işte böyle minnak bir kısım. Bir de şu kısmı ayırayım bakınız. Ortadaki ikinci bölge olsun. E, son olarak oradaki küçük sütun da üçüncü bölge olsun. Bakın şöyle üç bölge. Çünkü hani bu bölgeler arasında gelişecek ne olacaksa. Ve ben bu üç bölgeden bakın dikkat edin, mavinin kırmızının üstünde kaldığı burayı ve burayı görüyorum. Yani şimdi F A G A'dan küçük olacaksa benim e, kontrol etmem bölge ya burası gereken bölge ya da burası olacak. Ancak burada A'nın en küçük olacağını düşünürsek orada birazcık hani mantığımızı da yürüteceğiz. Hani işimiz biraz şansa da kalıyor. Hangisini seçeceğiz? Birini seçeceksek küçük olanı seçmeye başlayabiliriz. Mesela ben A'yı burada seçtim. Bakalım hani şunu tutturabilecek miyim? Y eşittir x doğrusu ne işe yarıyor derseniz A'nın kıyaslanması için lazım. Bakın çünkü Y eşit x üzerinde siz A verirseniz x yerine doğal olarak sonuçta A gelecektir. Bakınız A'yı görüntü olarak buraya yerleştirdim. Şimdi devam ediyorum buradan A vermeye kırmızıda. Bakın kırmızıda verdiğim A'nın sonucu şuraya geldi. Yani F A dediği şey bu. Devam ediyorum maviyi. Bakın o da şurada bir şey. Hani düz gitmeye çalıştım ama elimden geldiğince. Şurası da G A geldi. Hani bakın sıralamayı görüyorsunuz. A küçük, F A küçük, G A, yani tutturdum. Yani A'nın konumu şu an doğru. Hocam ben buradan başlasaydım ne olurdu diyenler için tutmayacaktı işte. Yani çünkü neden A verdiğinizde çıkan değer T burada olacağı için A en büyük olacaktı. Hani ona dikkat etmeniz lazım. Biraz da şans işte. Ve oradan başlayabilirdiniz denemeye. E, tutmayıp öbürüne geçerdiniz. Ne demek? Vakit kaybı demek tabii ki. E, peki burada ne var? G B küçük B küçük F B demiş. Yani burada da F'in G'den büyük olduğu yerler aradığı için kırmızının mavinin üstünde kaldığı parçayı kontrol edeceğiz. Bakın sadece burası. Kırmızı mavinin üstünde kalmış. Ama B'yi de ortalamamız lazım. Yani burada görüntü değeri olan B'nin ortada kalması lazım. Bu da şurası bakın çok kritik. Hani ya bu tarafını seçeceğim ya bu tarafını seçeceğim. Tam üstünü seçemem. Sıfır gelir. Ben gene burada bu tarafı seçtim. Şöyle B'yi koydum. Olmazsa burayı seçeceğim. Bakın şimdi B verdiğimde Sonuç nerede çıkmış? Bazı şeyler üst üste binebilir. Ona çok takılmamaya çalışın. Her renk için bakın. Mesela B burada çıkmış. Tamam. Şimdi G B'nin B'den küçük, F B'nin daha büyük olması lazım. Bakınız B şurada maviyi kesmişti zaten, yarı yolda gördüyseniz. Mavinin değeri şurada, görüntüsü şuraya sarkıyor. Bakın bu G B. Hemen yukarıda kırmızıya gidersem evet F B de burada. Baktığınız zaman hangisi büyük? F B, sonra B, sonra G B. Evet bakın bu da tuttu. Yani böylece bunu da yakaladık. B'yi de konumlandırmayı başardık. Ve son olarak C kaldı arkadaşlar. C'yi de konumlandırdık mı işimiz bitiyor. Oradan olmuş F C G C'den daha büyük çıkacakmış. Yani gene kırmızının maviden büyük olduğu yerler olduğu için orta bölgedeyiz. Ancak bu sefer C'nin altta kalması lazım. Yani şansımı tabii ki bu tarafta denerim. Yani bu tarafı zaten denemiştim. Burası kaldı. C'yi buraya koyarsam bakınız C'nin görüntüsü Y eşittir X'te sadece sarılara odaklanınız. C şurada bir değer. E peki G C nerede oluyor? Hemen G C birazcık üstünde kaldı. Ben bir yer seçtiğim yer çok iyi değil. Hani belki biraz daha solda seçebilirmişim C'yi, isterseniz öyle yapalım. Bakın biraz daha solda seçelim. Gözükmeyecek yoksa. Çok hafif daha sola alacağım C'yi bakın. Şurada değil de işte şurada falan seçeceğim C'yi. Yani orada hani G C'yi net görün diye yapıyorum. Yoksa farklı değil çok. Şimdi bu sefer şurası oldu bakın. Bu C değeri. Şöyle iyice C'yi netleştireyim. Bakın biraz yukarıda hop mavi G C geldi. Gördüğünüz gibi G C C'den büyük oldu. Ve biraz daha yukarı çıkın. Kırmızıda da şu nokta ordinatı oldu. Yani burası da F C'miz oldu. Ee, bakıyorum tutturabilmiş miyiz? C küçük, G C o da küçük, F C. Vallahi tutmuş. Bunu da tutturduğuma göre C'yi doğru yere konumlandırdım. E konumlandırmalarıma bakarsam en küçük A, sonra C, sonra B. Yani doğru sıralamamız şu şekilde olmalı. E, soruda dediğim gibi şıkları kesmek zorunda kaldım. Grafiği büyük göstermek adına. Bu cevap doğru cevap geliyor arkadaşlar.